Merhaba arkadaşlar, bugün içecek oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
İçecek challenge.
Yeni bir oyun ile geldik. Şimdi kutularımızın içine pipetlerimizi gördüğünüz gibi koyduk.
Abi bir şey demek
Şimdi babamız içine bir iyi bir kötü olmak üzere içecek koyacak. Gözlerinizi kapatacaksınız ve içeceksiniz.
ve içecek.
Ama kutuları seçeceksiniz önce. Mesela yer değiştireceksiniz. Ben bu kutuyu istiyorum, ben bu kutuyu istiyorum diye. Herkes önündekini içmeyecek.
Tamam. Dur, e, abi bir şey demek istiyorsan arkadaşlar söyleyebilirsin.
Yok gerek yok ya.
Gerek yok, abim konuşmayı pek sevmiyor. Neyse başlıyoruz. Hazır mısınız?
Ay şimdi
Evet.
Hadi Elif Sinem.
gözümüzü kapatalım.
Önce içecekleri koymadan önce hangi kutuyu seçtiğinizi söyleyin.
Bu.
Tamam, yer değiştireceksiniz. Yer değiştir. Şimdi kapat gözleri. Hadi bakalım. Tamam. Koklayarak anlayamazsın.
Tamam. Evet, hadi çekin.
İçin dediğimde içeceksiniz. İçecekleriniz hazır. Bilin bakalım önünüzdeki içecek nedir? Hadi.
Mantı.
Ya ketçap ne ya?
Ya çok güzel bunda da.
Of.
Neymiş bu? Ne ne?
Adını bilmem ki. Soğuk çay.
Egemen ketçap yiyor Egemen de ya.
Değil.
Elif Sinem'inki vişne suyu.
Nedir?
<laughs> Şaşırdı. Niye şaşırdın Sevmi?
Tadı çok güzel ama.
Bakayım.
Ya bugüne kadar içmemiştin işte, gördün mü? Bu sayede içmiş oldun.
Ben de bakayım ya, imrendim bana nasılmış.
Soğuk çay gibi.
Babanın bile canı çekti. Vişne suyu değil mi?
Evet.
Evet, vişne suyu.
İyi tamam. Hadi arkadaşlar ikinci içeceğimize geliyoruz. Önce kutularınızı seçin.
Bu.
Ya, tamam, diğeri değiştirin.
Abi gel.
Elif Sinem sen de geç böyle.
Çok, çok heyecanlıyım arkadaşlar. Neyse gözüm.
Kapat gözleri. Açın gözlerinizi. İçin bakalım ama yavaşça çekin.
Gelmedi ki bana.
Hadi. Çek çek çek. Pipet büyük olduğu için gelmiyor hemen. Bir su ver, su ver, su ver, su ver. <laughs> Su ver, su ver, su ver.
Su, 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 su.
Limon suyu.
Portakal suyu bu.
Portakal suyu da Egemen'e geldi. Egemen hep yarısını içti bile.
Bakayım bir.
Ne oldu Elif?
Ne oldu Elif?
Çok mu ekşi anneciğim?
<laughs>
Iy.
Ben sana dedim değil mi yavaş yavaş çekin diye.
Anne.
Olsun anneciğim, limon iyidir, hastalığına iyi gelir.
Alın, portakal suyu iç, portakal suyu iç, portakal suyu iç.
Evet, yeni içecekler gelecek. Kapatın gözlerinizi.
Bana çok güzel geldi.
Anne gözüm. Bunu seçiyorum.
Tamam anneciğim. Tamam, yer değiştirin.
Ya sürekli değiştirme.
Kapat gözünü.
Geç.
Kapat gözünü. İçecekler gelecek, kapatın gözünüzü.
Evet, hazırsanız. Hadi iç bakalım. Neymiş?
Süt.
Süt.
Bu ne?
<laughs> Neymiş Egemen o?
Tuzlu su mu bu?
Tuzlu su. <laughs>
Oldu değil mi?
Elif Sinem sevdin mi sütü?
Sevdim ama bir, bir tane değişti.
Elif Sinem çilekli süt içmeye alıştığı için sade süt bir tuhaf diyor. Hadi gözlerinizi kapatın, şimdi yeni içecekler geliyor.
Önümüzdekileri seçiyorum.
Tamam. Önünüzdekileri mi seçiyorsunuz? Tamam, kapatın gözlerinizi. Açın gözlerinizi.
İki mi?
Yavaşça için bakalım. Ne geldi? Ne geldi?
Aa, ayran mı?
Ne geldi bu ya?
<laughs> Seninki ne Egemen? Egemen'inki güzel ama Egemen seviyor onu.
Egemen ne o?
Ay pekmez.
Pekmez seviyor diye yaptım oğlum.
Yok ya.
<laughs> Pekmez seviyormuş.
O ne?
Oh, ayran içiyor da içiyor, içiyor da içiyor.
İç Egemen sen de iç onu.
Bakayım.
Anneciğim kan yapar, sen de içsene şeyi. Pekmezini iç, kan yapar.
Oh, ne tatlı.
Aa, o da ayranı içti.
Ayran.
Tamam, hadi alalım, değiştirelim. Otur Elif Sinem.
Bilenlerimiz çok güçlendi.
Olsun, önemli değil. Elif Sinem hadi otur.
Neden bana kötü?
Evet, biraz kutularımız
Biraz ayran.
Bu sefer bunu seçiyorum ben, geç.
kirlendi. Tamam, değiştirelim. Kapatın gözlerinizi. Kapat Egemen.
İnşallah kötü gelmez.
Kapat Egemen. Açın gözlerinizi.
İçelim.
İç bakalım.
Hemen.
Ya ben sütü sevmiyorum ya.
Elif'e ne geldi?
Elif'inki ne?
Kola.
Kola geldi.
Kola.
Bak bak.
<laughs> Bana bir tadına içmiyor.
<laughs> Aa, kafaya dikiyor, şuna bak. Elif Sinem hayır yeter anneciğim. Hastasın zaten.
Oh.
Sen neden sütü sevmedin anneciğim?
Bakalım.
Elif Sinem, Egemen. Evet, alalım içecekleri. Evet, kutunuzu seçin ve ona göre yerinizi belirleyin.
Bu.
Son bitti, başka bir şey kalmadı.
Son bir tane, hadi bakalım. Kapatın gözlerinizi. Kapat gözlerinizi içecekleriniz gelmeden.
Egemen çekme, sana bunu koyacağım.
Kapat kapat kapat.
Tamam çekme.
Kapatın gözlerinizi. Açın gözlerinizi.
İçine yavaş mı?
Bakalım. Bakalım ne gelmiş.
Gelmiyor bu ya.
Gelmiyor mu? Elif Sinem nedir o? Sade su.
Gelmiyor bu.
Oh. Egemen seninki ne?
Elif Sinem bak bak. Egemen bak bakalım neymiş. Geldi mi? Egemen. Egemen.
Gelmiyor ya.
<laughs> Gelmiyor. Nar ekşisi.
Bunlar içsiniz.
O zaman kafasına dikecek. Geldi mi?
Gelmiyor, hayır.
Bir tane daha çek, belki gelir, bu kadar zorladın. Geldi mi?
Geldi ya.
Ya sen de hiçbir şey beğenmiyorsun ya.
Ne güzel bunun.
E, ekşi seversin sen.
Hayır ya.
Bilsem acı sos koyardık oraya. Neyse arkadaşlar, içeceklerimiz bitti. Bu videomuzun da sonuna geldik.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Video fikirlerinizi bekliyoruz bu arada. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere.